Bu dersimizde arkadaşlar 3 adet komutumuz var. Onları göreceğiz. Union, substract ve intersect komutlarımız. Öncelikle union komutumuzu işleyelim. Buraya 2 adet kutu çizelim. Komutlarımız ayrı şekilde duruyorlar. Union komutumuzu alıyoruz. Önce birinci objeyi, sonra ikinci objeyi seçip Enter diyoruz. Bu halde objelerimiz bir grup halinde oldular. İkinci olarak substract komutumuz var. Bu komutumuz bir katı modelin içine delik açmada kullanılıyor. Komutumuzu alıyoruz. Dışarıdaki objeyi bir kere seçip Enter, daha sonra içerideki objeyi seçip Enter yapıyoruz. Bu şekilde deliğimiz delinmiş oluyor. Son olarak ise intersect komutumuz var. Bunun amacı kesim bölgesini elde etmek için kullanılır. Yani ortadaki objeyi çıkarma işine yarıyor. İki adet kutu çizelim buraya. Intersect komutumuzu alıyoruz. Bütün objemizi seçip Enter yaptığımızda ortadaki kesim noktasındaki cismi bize ortaya çıkarıyor. Geri alırsak bu şekilde şu ortada gördüğünüz katı cismi direkt bize ortaya çıkarıyor. Bu şekilde. Bugünkü dersimiz de burada bitmiş bulunuyor arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşünceye kadar esen kalın.